Hocam beni çağırmışsınız.
Ayşegül çağırdım. Bak ne diyeceğim sana. Kompozisyonun edebiyat bölümünde incelenmiş ve birinci olmuşsun. Yarışmaya gidiyorsun.
Gerçekten mi?
Ha.
Bu harika bir şey. Melda hala duydun mu? Kompozisyonda birinci olmuşum.
E tamam Ayşegül'cüm, duyduk. Bu kadar büyütecek bir şey yok sanki ilk birinciliğin.
Bırakın onu siz. Asıl kim ikinci olmuş biliyor musunuz?
Kim?
Cenk.
Ay inanmıyorum.
Vallahi billahi.
Ay çok sevindim.
Ben de ben de. Yani utanmasam hüngür hüngür ağlayacağım.
Ay bravo çocuğa. E ağlayın Dilaver Bey.
Ayşegül hemen Cenk'i çağır hemen. Yani çocuğu burada bağrımıza basalım.
Gerçekten. Vallahi helal olsun çocuğa.
Ay! Ah! Kızım çağırsana Cenk'i. Ben şimdi onu görünce makaraları tamamen koyuveririm.
Ama buna ağlanmaz da neye ağlanır Dilaver Bey?
Ah, ah.
Bu arada ben de birinci olmuşum.